Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Atatürk filminin ikincisinin teaser'ı geldi. Fragman diyemiyorum çünkü kırk saniyelik bir şey. Ee, gördüğümüz kadarıyla da tahminimiz de doğru çıkıyor. Daha fazla aksiyonun olduğu bir film izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne düşünüyorsun?
E, fragmanın neredeyse tamamı Gelibolu üzerine.
Aynen.
Yani Çanakkale Savaşı üzerine bir film yapmışlar gibi bir anlam çıkıyor.
Şu ana kadar o çıkıyor, evet.
Bir anlam çıkıyor. Ee, yani tamamen Çanakkale ile ilgili görüntüler aldık.
Hı hı.
Görüntüleri göstermişler. Ee, işte tepe düşmemeli. Ee, işte Almanlar bizim müttefikimiz değil tartışması Enver Paşa'yla.
Hı.
Enver'in Almancılığı, Atatürk'ün karşı çıkması.
Ya orada da mesela bahsettiğin şeye hızlıca ekleme yapayım. Ee, bu bize gönderilen Alman generaller var ya Birinci Dünya Savaşı'nda. O generallerin burada çok fazla umursamadığı, bu orduyu çok fazla düşünmediği, bu yüzden de işte neyse memuriyet gibi görevimi yapan da gidem şeklinde düşündükleri hep söylenir.
Hı hı.
Ona istinaden Atatürk'ün e, inisiyatif alıp orduyu oradan oraya hareket ettirdiği ve savaşın kaderini değiştirdiği hamleleri yapacağı esnada işte muhtemelen dediğin gibi Enver Paşa'yla bir e, fikir çatışmasına net bir şekilde giriyor orada.
Ya o tam öyle, yani onunla ilgili bir tarih videosu yaparız belki ilerleyen zamanda.
Evet, güzel olabilir. Aynen.
Orası tam öyle değil. Ee, ama bu fikir ayrılığını da direkt göstermesi enteresan olmuş.
Hı hı.
Zaten ilerleyen videonun, yani frag, fragman demeyelim de teaser'ın sonunda da e, bittiyse kurtarılacak bir vatan var diyor.
Hı hı. Teaser. Aynen. Aynen.
Yani sanki şeye gidiyor, hani Çanakkale Savaşı'ndan bahseder gibi olmuş böyle, hani burayı atlattık artık vatanı kurtarmamız lazıma yönelen, zaten hani o süreç öyle ilerler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O ilerleyen sürece çok kısa bir günümüz diliyle yapılmış bir özet gibi bir e, cümle olmuş.
Aynen.
E, hoşuma gitti fragman ama biraz daha bir şey görmek istiyorum.
Daha uzun bir fragman gelmesi aslında gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü beş Ocak değil mi ya yayına?
beş Ocak'ta.
Daha, daha uzun bir fragman gelmesi gerekirdi bence.
Evet, o on beş yani iki, iki, iki buçuk hafta kaldı.
İki buçuk hafta var yani. Tahminim bu hafta uzun bir fragman yayınlarlar. Yani bir buçuk dakikalık klasik bir tip bir fragman yayınlarlar diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi on gün var ya. Yani on gün bir şey değil.
Yani iki hafta var yani.
Aynen.
Değil mi? İki, iki buçuk dedi, iki hafta var.
Tabii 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 iki hafta. Daha fa-, daha şey değil. İki hafta var.
Ee, yani şey, bir öncekinde bir ticari bir hata var.
Hı hı.
Fox'ta çünkü o birinci yarısını filmin tamamen yayınladılar.
Hı hı. Aynen.
Sonra evet, birinci yarısından biraz fazla sattık.
Birinci yarısından biraz fazlası hatta.
Gide, sinemaya gidenler e, ikinci yarısının bir kısmını izlemek için gitmiş oldu.
Hı hı.
Çünkü baştan aşağı aynıydı
Yani biz şöyle demiştik ya, bunu altı bölüm yapmışlar. Biz ilk üç bölümünü izledik. İkinci üç bölümünü de şimdi izleyeceğiz diye.
gibi bir düşünce varsa neredeyse ilk iki bölümü Fox'ta yayınlandı gibi böyle bir durum var ortada.
Aynen. Hı hı. Evet, evet, aynen öyle. Hı hı.
Bir buçuk bölümü en azından. Yani sinemaya gidenler biraz o yüzden de çok fazla şey verdiği için önden bedavaya sinemaya giden giden sayısı az kalmış olabilir.
Hı hı. Hı hı. Yo, aslında e, Türkiye'de sinema tarihinde en çok izlenen ilk film, ilk yüz film arasına girdi bu film.
Ya, yani yirmi yani çok daha fazla izlenmesi gerekirdi.
Fena izlenmiyor aslında. Yani daha da izlenebilir aslında. Aynen. Aynen.
Orada bir ticari bir hata olduğunu düşünmüş olabilirler ve bu yüzden de az malzeme verip insanları he- heyecanlandırmak istemiş olabilirler.
Ya biraz biraz da hı, daha önceden yapılan e, bu protesto, Disney protestosu vesaire, bunun da bir etkisi var bence. İnsanlar biraz da o yüzden gitmedi. Mesela hala şimdi ismini vereyim.
O da var tabii.
Yayıncı Jahrein'de mesela ben kaçak bile izlemeyeceğim falan dedi yani, o kadar. Yani, yani.
Yani bir yorum yapamıyorum yani kendisi hakkında. Ee, bu iş işin olmama sebepleri, yani daha iyi olabilecek durumda olup olmama sebeplerinden biri de ekonomik durum.
E o da var.
Yani çok yüksek fiyatlar var yani.
Sinema biletleri biz yani
Şimdi kaç para olacağını artık tahmin etmek bile zor yani.
evet. Her, her dakika zam geliyor.
beş Ocak'ta olduğunda ne kadar olacak bilmiyorum.
Aynen. Biz mesela kaç kişi gittik o filme? üç, dört, beş, dört kişi mi gittik? dört kişi gittik.
dört kişi gittik.
dört kişi gittik. beş yüz lira verdik ya. beş yüz altı yüz lira verdik sinema biletine yani. Ki uygun bir bilet fiyatı bu. Ben onu söyleyeyim. Biz uygun gittik yani.
Hı hı.
Ya bu, şimdi beş Ocak'ta muhtemelen yeni yıl zamları da gelecek. Yeni yıl zamları eklendiğinde belki de altı yüz yedi yüz lira olacak o biletler yani. En ucuzu.
Evet yani normal şartlar altında gitmeyi düşünecek insanlar ya gitmeyelim, paramız cebimizde kalsın.
Yani gelir platforma bir yere diyecektir.
Platforma gelir.
Zaten
Televizyonda zaten Fox'ta vermişti.
evet. Zaten full versiyonlarında Fox'ta yayın iki bin yirmi dördün sonunda, ay dediler, iki bin yirmi dördün sonunda yayınlayacaklar.
Yayınlanmayacak sanırım. Yayınlayacak mı?
Peş peşe ikisini de yayınlayacaklar.
Anladım. Yani böyle olduğu için insanlar gitmemeyi tercih edebilir.
Hı.
Böyle de bir durum var.
Ee, şöyle de bir küçük bir eklenti yapayım. Şimdi bu film nerede bitirecek? Onu ben merak ediyorum.
Yani şöyleymiş anladığım kadarıyla bu filmler Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcında bitiyor.
Tam bilmiyorum çünkü. Hı hı. Heh, aldığım söylenti de şu. E, bu filmin başarısına göre de muhtemel Kurtuluş Savaşı'nı içeren bir devam filmi veya filmleri çekileceğini de belirttiler aynen.
Bir ya da iki filmle, evet. Zaten öyle konuştum ama ama yani ortada bir plan proje yok.
Yok, sıfır. Sıfır. Yani tamamen bu iki filmin başarısına göre ilerleyecekler gibi görünüyor.
Yani evet.
Çünkü Disney bayağı sattı yani. Satış yaptı yani durumu.
Evet yani bütçe artık öyle bir bütçe yok.
Tabii bir de yurt dışı izlenme başarısı da mühim. Yurt dışı izlenmelerinden ne kadar gelecek? Şimdi yurt dışında da biliyorsunuz Protestoların olduğu bir yapım.
Şey etki edebilir. Yani sinemadan sonra iki film olarak belki platformlara gelirse, Netflix, Amazon vari platformlarda dünya çapında bir izlenme elde edebilirse belki orada bir bütçe yaratabilir kendine.
Hı. O zaman evet, aynen. Hı hı. Hı hı. Ya orada da şöyle bir duyum aldım. Amazon bu işi sırtlanacak gibi. Yani e, çünkü Fox'un dizilerinin bir kısmı Amazon'da yayınlanıyor.
Amazon Türkiye var. Amazon Türkiye'de
E, Fox ama Disney bağlantılı.
ama Fox genel Fox Disney Disney yani.
Şimdi yapımcı firma nasıl anlaşır? Amazon çünkü Amazon Türkiye'den bir bazı bir küçük bir açıklama geldi. Sonra bu açıklamayı komple yok ettiler. İşte biz alacağız, platformumuzda ileride yayınlamak istiyoruz tarzı bir söylem gelmişti ama ne kadar doğrudur bilmiyoruz bunlar. Tabii tamamen söylenti. Evet, şimdilik fragmanı konuştuk. Kısa, net, ne gördüysek onu söyledik.
Evet, merakla bekliyorum ben.
Merakla ben de bekliyorum.
İzlediğimiz gibi de yorumu tekrar yapacağız.
Aynen, peşinden anında yaparız diye düşünüyoruz.
Yani hızlıca yapacağız diye tahmin ediyorum.
Aynen, bunu bunu bu geç kal- kalmaması gereken bir iş bizim için. Zaten çok sevdik. İkinci filmi de seveceğimi ben düşünüyorum. Bakalım. O halde şimdilik bizden bu kadar. Ee, kanalımızı takip etmeyi ve beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Ee, bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.